Van ilimizin Çaldıran ilçesi Belediye Başkanı Faruk Demir'le birlikteyiz. Sizi tanıyabilir miyiz Faruk Bey?
Öncelikle bütün Türkiye halklarına saygı ve sevgilerimi sizin ekranınızın aracılığıyla iletiyorum. Siz de ilimize ve ilçemize bu arada hoş geldiniz. Bizi onurlandırdınız. Gerçekten bölgeye verdiğiniz önemden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Ben Faruk Demir, Çaldıran Belediye Eş Başkanıyım. 1975 doğumluyum. 8 çocuğum vardır. Teşekkür ederim, sağ olun. Benim tek amacım 27 yıl İstanbul'da kaldım ve daha önce müteahhitlik yapıyordum. Daha önce müteahhitlik yapıyordum ve müteahhitlikten sonra da baktım ki her şey para olmadığını ve vicdanı muhasebenin yaptığın zaman ve gelip bu halkın hizmetkarı olmak için karar verdim. Şu anda gördüğünüz gibi bu ilçenin, Çaldıran ilçesinin eş başkanıyım, belediye eş başkanıyım.
Çaldıran ilçesinde sizin döneminizde gerçekleştirilen hizmetlerden bahsedebilir misiniz?
Çaldıran Belediyesi'ni biz ilk aldığımızda gerçekten Çaldıran'da dikili bir tane ağaç bile yoktu. Bir tane ağaç. Biz Çaldıran Belediyesi'ni aldığımız zaman kesinlikle hiçbir siyasi görüşlere bakmadan bütün halkımıza eşit şekilde hizmet götürmek için elimizden geleni yaptık. Ve Çaldıran'da park yoktu. Bir tane bizim Anıttepe'de bir parkımız vardı. Bu da kendi kaderine terk edilmiş. Ve maalesef üzülerek söyleyeyim, Çaldıran gençleri, Çaldıran'ın çocukları gidip orada tiner ve uyuşturucuyla buluştular. Ve biz oraya ayrıca bir bekçi koyduk. Ve şu an Çaldıran'da şu gördüğünüz, belki daha sonra şey yapacaksınız, Çaldıran'da bir tane dikili ağaç bile yoktu. Sadece 3-4 tane kavak ağacı vardı. Ve Çaldıran'ın otogarı gidip kendi eski belediye başkanı kendi arasında yapmış ve bunu çeşitli şeylerle, yöntemlerle kendi arasında ve halk da buna tepki göstererek orayı kullanmamıştır. Biz orayı şu an belediye garajı olarak kullanıyoruz ve yeni bir otogar yaptık biz. Çaldıran ilçe otogarı yaptık. Artı bir 5 dönüm üzeri bir park yaptık. Şu an bir de Beyazıt Mahallesi'nde bir park yaptık. Biz şu an 20 köye park yaptık. Evet, 20 köye şu an park yaptık ve 12 tane taziye evi yaptık. Büyükşehir'le ortaklaşarak, Van Büyükşehir'le. Ve Çaldıran'ın ciddi bir su sorunu vardı. Biz bunu kesinlikle 2016 yılında Çaldıran'ın su sorununu kesinlikle ve bunu 2016 sonuna kadar Çaldıran bizim eskiden biliyorsunuz köyler köy statüsündeydi ve 2000 Büyükşehir yasasından sonra tekrar bunlar mahalle statüsüne kavuştu ve şu an köy mahallelerimiz dahil hiçbir köyde su, kesinlikle su problemi olmayacaktır. Çaldıran'ın şu an kanalizasyon, şu an biz kanalizasyon şey yapacağız ve şimdi imar durumumuz Maalesef üzülerek söyleyeyim, daha önceki belediye başkanlığı döneminde, AKP döneminde ve bunlar kişilere göre imar yapmışlar. Ve kendi siyasi görüşlerine ve kendi akrabalarına yakın olanları imar durumunu ona göre yapmışlar. Mesela kendilerine uzak olan, kendi akrabası olmayan ve siyasi görüşü aynı siyasi görüşte olmayan birçok insan mağdur olmuş. Şu an biz kanalizasyon çalışmalarımızı yapamıyoruz. Şu an biz geçen sene 100 küsür bin, 120 bin metrekare parke taşı ihalesi çıktık ve yapabildiğimiz maalesef 10 bin metrekare parke taşı yapabiliyoruz. Şu an kışın bunun üzerinde çalışıyoruz. Geçen sene de çalıştık ve tekrar komple Çaldıran ilçesinin imar durumunu komple elden geçiriyoruz. Çaldıran Belediyesi'nin ilk devir aldığımızdan biliyorsunuz Çaldıran Belediyesi Büyükşehir Yasası'ndan önce 13 bin nüfusu vardı. Şu an 67 bin nüfusu var. 67 bin. Biz ilk aldığımız zaman maalesef üzülerek söyleyeyim biz kucağımızda 33 milyon eski parayla 33 trilyon bir borç devraldı. 33 trilyon. Bunun 13 milyonu 33 milyon 900 hatta pardon özür dilerim 900 civarında. Ve biz bunun 13 milyonu esnaf borcuydu. 21 milyonu İller Bankası borcuydu. Hatta o zaman gittim İller Bankası ile kredi almak için gittik görüştük. Çünkü biz burada 2 ay boyunca yani çalışanların maaşlarını ödeyemedik. Ödeyemedik. 13 milyon esnaf borcunu şu an biz şimdiye kadar 12 milyonunu ödemişiz. Şu an İller Bankası'nda da 6 milyon civarında bir ödeme yapmışız. Ve şu an bizim kendi belediye dönemimizde bu kadar saydığım hizmetlere rağmen gerçekten bizim şu an kendi borcumuz sıfır borç.
Evet.
Sıfır borç ve biz o esnafları çağırdık. Hadi dedik ki belediyecilikte esaslık önemlidir. Şimdi biz o insanları da çağırdık. Yani sonuçta o insanlar bir hizmet yapmışlar yani. Ha iyi ya da kötü beğeniriz beğenmeyiz. Veya yani sonuçta sorumluluk eski belediye başkanında ve onun vicdanına kalmış bir şey. Ve mesela bunu söyleyeyim. Onların 7 milyona verdikleri hizmet alım ihalesini biz onu 2 milyon 170 milyona verdik. Bak 7 milyon arada uçurum bir fark var.
5 milyon.
5 milyon, 7 milyon nerede, 2 milyon 170 milyon nerede? Bakın yani parke taşı aynı şey. Mesela onların bizim 120 bin metrekare ihaleye çıktık. Onların verdiği parke taşı ihalesini onlar 8 milyon civarına vermişler. Biz onu 1 milyon 850 bin liraya verdik.
Faruk Bey, gelecekte gerçekleştirmeyi planladığınız hizmetlerden bahsedebilir misiniz?
Biz şimdi bu sene köylerle ilgili bizim şöyle bir projemiz var. Her köy, bütün köylerin parke taşlarını bitirmek için elimizden gelen, yani hepsini de özür dilerim, hepsini değil, 30 köyün bu sene parke taşını bitireceğiz. 30 mahallenin, çünkü bizim 90 mahalle olduğu için bunu 3 yıla böldük. Dedik ki en son yılda Çaldıran'da parke taşı kalmayacak. Parke taşsız köyümüz kalmayacak, mahallemiz kalmayacaktır. Biz 3 yılda bütün köylerde, çünkü köylerin ilk şeyi, bekledikleri hizmet köylerdeki çöpün temizlenmesi, köylerdeki şu çamurdan biz mesela 2 yıldır biz 2 yıldır köy işleri, mahalle işlerinin bütün sokakları stabilize yaptık.
Tozdan, topraktan, çamurdan
Ve önce dedik biz bu çamurdan bir kurtaralım halkımızı. Bu mahallelerimizi bir çamurdan kurtaralım. 2 yıldır yaptığımız hizmet köy işlerinin stabilizesini yapmak ve halkımızı o çamurdan önce kurtarmak. Çünkü daha önce, mesela bunu da söyleyeyim. Daha önce Çaldıran Belediyesi'ne bugün gelen paranın aynısı özel idareye de geliyordu.
Hı hı. Parayı tam
Aynı para özel idareye de geliyordu. Nerede bu hizmet?
Eyvah eyvah onu da.
Nerede? Mesela daha önceki kaymakam Çaldıran'da bir park yapmış, Çaldıran çıkışında, Kaz Gölü'nde ve o parkı komple 500 milyona mal edip 3,5 milyona onu veriyor ve vakıf aracılığıyla bunu direkt şey yapıyor, ihale ediyor ve aynı para Çaldıran özel idareye de geliyordu. Niye köylerin içindeki o stabilizeler yapılmadı? Su kanalları niye yapılmadı? Biz mesela geçen sene 6000 metreye yakın kanal yaptık köy işlerinde. Pislik yuvasına dönüşmüş, çok özür dilerim. Gerçekten pislik yuvasına dönüşmüştü. Biz o köy işlerini ilk dedik, biz bu pislikten kanal yapıp bunu bey bundan kurtaralım. Biz o köyleri öyle kurtardık şu an. Biz şu an bu seneki projemizde 25 kilometre yakın su kanalı yapmaktır Büyükşehir'le ortaklaşarak ve göletler yapmaktır. Ve yani köy işlerinin parke taşlarını biz 30 köyün parke taşlarını bitirmektir bu sene. Yani köylerle ilgili bütün köylerin taziye evini bu sene bitiriyoruz. Ve bunun mezarlıkların etrafını bu sene Büyükşehir'le ortaklaşarak ve bütün köylerin mezarlıkların etrafını komple bitiriyoruz.